Ben Filistin için bir canım var, onu vermeye geldim.
İsrail'i kınıyorum, lanetliyorum. Kesinlikle o çocuk, küçük çocukların hakkını Allah ondan soracak.
Bayraklar dalgalandı, zulme karşı pankartlar açıldı.
Doluyuz. Buraya geldi, artık taşıyor. Ya İsrail aklını başına.
İnşallah Müslümanlar uyanacak. Bu zafer İslam'ın olacak.
Milli İrade Platformu çatısı altındaki sivil toplum kuruluşları İstanbul'da Büyük Filistin Yürüyüşü düzenledi. Gazze'deki katliama dur demek için Beyazıt Meydanı'na koştular.
Her geçen saat Filistin'de gerçekleşen katliamın boyutu büyüyor. İsrail'in Gazze'de ve Filistin'de yaptığı soykırıma dur demek isteyenler İstanbul'da harekete geçti. yediden yetmişe yüzlerce vatandaş Filistin halkına destek için Beyazıt Meydanı'nda buluştu.
Sıradanlaştırılan radikal bir kötülüğe dur demek için ve insanlığın dikkatini bu noktada buraya çekmek için toplandık.
Çok büyük bir katliam var açıkçası. İnsanlık katlediliyor. Bunun için bütün insanlığın buna tepki göstermesi lazım. Onun için buradayız.
Bir canım var, o da vatan için. Mescid-i Aksa için helal hoş olsun.
Çocuk, genç, yaşlı herkes ses verdi. Filistin'de işlenen insanlık suçunu dünyaya duyurmak için. İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan ve T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar Filistin için sokağa çıktı. Beyazıt Meydanı'ndan Ayasofya'ya uzanan kardeşlik zinciri oluştu.
Bebek katili İsrail'in zulmünün şiddetlendiği son günlerde Filistinlilerle dayanışma içinde olanlar caddeleri doldurdu. Ellerinde bayrak, dillerinde destek sloganlarıyla Beyazıt'tan yola çıktı. Bu gördüğünüz insan selinin bir sonraki durağı ise Ayasofya Camii.
Çok üzgünüz ama hırslıyız da. İnşallah en yakın zamanda özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Biz onların yanındayız gece gündüz dualarımızla.
Ayasofya Meydanı'nda toplanan kalabalık Filistinliler için dua etti.
Bebek, çocuk, kadın, erkek demeden katledilen masumlar için yapılan Büyük Filistin yürüyüşü Ayasofya Camii önünde sonlandı. Buradaki binlerce insanın gönlünden geçen aynı: İşgalci İsrail'in bir an önce durdurulması.
Filistin için çok üzülüyoruz. iki buçuk milyar Müslüman var ama biz sekiz milyonluk İsrail'le başa çıkamıyoruz.
Bir an önce durdurulmasını istiyoruz.
Allah'ın izniyle Kudüs en sonunda bizim olacak yani. Bak bunu herkes yazsın, Müslümanların olacak.
İnşallah Allah'ın yardımıyla Müslümanlar bir an önce Kudüs'ü, bizim olan Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı bize geçer inşallah.
Bu katillerden mutlaka hesap sorulması lazım. Zincirleri kırılan Ayasofya'da şu anda milletimiz bu hesabın yani görülmesini istiyor. Hep birlikte buradayız.
Kalabalık Ayasofya Camii'ne sığmadı. Binlerce insan sokakta saf tuttu. Program Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın duasıyla son buldu.
Filistinli kardeşlerimizi meleklerinle teyit eyle ya Rabbi.
İstanbul'da olduğu gibi yurt genelinde de yürüyüşler yapıldı. Filistin'e destek için vatandaşlar meydanlara akın etti.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında Gazze'ye destek gösterileri vardı. İşgal karşıtı göstericiler sokakları doldurdu. Filistin'e özgürlük sloganları atıldı. İsrail'e ise tepki yağdı.
İsrail'in katliamı büyük tepki uyandırdı. Dünya Gazze için sokaklara döküldü. Fransa'da yasağa rağmen Gazze destekçileri sokakları doldurdu. Fransız polisi göstericilere müdahale etti. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. İngiltere'nin başkenti Londra'da sokaklarda insan seli oluştu. İsrail zulmünü protesto edenlerle polis arasında arbede yaşandı.
They making us, burning us, murdering us for seventy-five years.
Almanya'da İsrail vahşeti karşıtı eylemlere müdahale edildi. Güvenlik güçleri onlarca protestocuyu gözaltına aldı. Avustralya, İtalya, İsveç ve İskoçya'da da benzer görüntüler vardı. İşgal karşıtı pankartlar açıldı, Filistin bayraklarıyla özgürlük sloganları atıldı. Ürdün'de kalabalık A B D Büyükelçiliği binasının önünde toplandı. Gazze şeridine yönelik saldırılara tepki gösterildi. Pakistan'da binlerce kişi İsrail vahşetini protesto etti. Kenya'da Gazze şehitleri için mum yakıldı. Milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu sosyal medya hesabından Gazze halkını destekleyen bir mesaj paylaştı. İşgal ve baskı altındaki bir halk nükleer bir devlet tarafından yok ediliyor. Eşit bir mücadele değil, katliam dedi. Çocukların ölmelerine seyirci kalmamalıyız ifadesini kullandı.